Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba kıymetli dostlar. Bugün sizlerle Ramazan ayı ve nebevi bir uygulama olarak mukabele geleneği üzerine sohbet edeceğim. İçinden geçtiğimiz bu bereketli Ramazan ayının bereketlerinden birisi de mukabele geleneğidir. Mukabele karşılıklı okuma demektir. Bilindiği üzere Rabbimizin bizlere hidayet kitabı olarak göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim bu ayda, bu ayın Kadir olarak isimlendirilen gecesinde indirilmeye başlamıştır. Bu değerli ay adeta yenilenen bereketlerle her yıl yeniden bir daha bereketlenmiş oldu. Zira her yeni yılın bu ayında Cibril aleyhisselam başlangıçtan o zamana kadar getirdiği vahiyleri yeniden bir daha Allah Resulü ile karşılıklı olarak birbirlerine okurlardı. Hatta vefat edeceği yılın Ramazan ayındaysa Cebrail'in Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iki defa baştan sona okuttuğu bildirilir. Yine rivayetlere göre son mukabelede vahiy katiplerinden Zeyd bin Sabit de hazır bulunmuştur. Konuyla ilgili Hazreti Peygamber'den Aleyhisselatü Vesselam sahih bir şekilde gelen rivayetlerden de anlaşıldığı üzere Hazreti Peygamber her yıl Ramazan ayında bir defa Kur'an'ı Cibril'e arz ederdi. Hatta vefat edeceği yılın Ramazan ayında da Kur'an'ın Cibril'e arzı iki defa olmuştu. Bu arzadaki kıraatte önce baştan sona Cibril okumuş, Allah Resulü Cibril'i dinlemişti. Sonra da Allah Resulü okumuş, Cibril dinlemişti. Bu şekildeki metot iki okuyucu arasındaki birliğin pekiştirilip gerçekleştirilmesi içindi. Böyle bir yöntemle bir yılda Kur'an baştan sona Hazreti Peygamberle Cibril arasında iki defa okunmuş oluyordu. Son yılda da bu okuma dört defa olmuştu. Son yıldaki bu okumanın geçmiş yıllardakinin iki katına çıkmış olmasından da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefatının yaklaştığını anlamıştı. Anladığından dolayı da ashabını toplamış, en son arzadaki şekliyle Kur'an'ı baştan sona onlara yeniden okumuştu.
Allah'a en sevimli ibadetlerden birisi de Kur'an'ın hatmedilince yeniden başa dönülerek okunmasıdır. Yani Kur'an'ın en sonunda yer alan Nas suresini bitirince yeniden Fatiha'ya dönmektir. Nitekim ibadete düşkün olan ashab-ı kiram, Allah Resulüne hangi ibadetin Allah Teala'ya daha sevimli olduğunu sorduklarında onları Kur'an okumaya teşvik ederdi. Bunlardan birinde yine sorduklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-hallul murtahil, bitirince tekrar yola başlayan diye cevap verdi. Bu da nedir diye ashab efendilerimiz peygamberimize sorunca Allah Resulü Kur'an'ı başından sonuna kadar okumak, bitirince de yeniden başlamaktır buyurdular. Müminler Ramazan ayında böylesine güzel nebevi bir adeti yerine getirmek, bu tarihi olayı yeniden hatırlamak ve canlandırmak ve Ramazan ayında her hayırlı işin sevabının kat kat olacağı müjdesini de arkalarına alarak mukabele yaparlar. Bu mukabele, sesi ve kıraati güzel bir karinin okuması, diğerlerinin de dinlemesiyle hasıl olacağı gibi, böyle bir imkan elde edemeyenler de işaret edilen özelliklere sahip bir okuyucu tarafından dijital ortamlardan da istifade edilebilir. Fakat daha güzeli ise müsait olan birkaç kişinin bir araya gelerek her birerlerinin önceden hazırlanarak nöbetleşe okuma şeklindeki yaptıkları mukabeledir. Mukabelede dinleyenler açısından dinleme sevabı, okuyanlar açısından da okuma sevabı elde edilir. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem uygulamalarından da bilindiği üzere Kur'an okunmakla ibadet edildiği gibi dinlenilmekte de ibadet edilmiş olur. Zira Allah Resulü zaman zaman iyi okuyanlardan Kur'an okumalarını ister, okunanları dikkatle dinler ve zaman zaman da gözyaşları içinde okumalarının sonlandırılmasını isterdi. Selef-i Salihin arasında her Ramazan ayında hatim yapanların sayısı azımsanmayacak kadar fazladır. Öyle ki her dönemdeki İslam bilginleri ayda bir Kur'an hatmini az görmüş, haftada bir Kur'an hatmini ise normal karşılamışlardır. Bu mübarek zaman dilimlerinde müminler Kur'an'ın sadık birer talebesi olduklarını hiç değilse böylesine bir geleneği yaşayarak göstermiş olacak ve Kur'an'ın hatmedilmesi sevabını da elde etmiş olacaklardır.
Mukabele geleneğinde dikkat etmemiz gerekli olan hususlardan birisi de hızlı okumalardan kaçınmaktır. Zira maksat çok okumak değil, asıl maksat istifadeli okumaktır. İstifadeli okumanın yolu da tane tane, yorulmadan, bıkmadan, anlayarak okumak ve aynı zamanda dinlemektir. Mukabelede dikkat etmemiz gereken başka bir konuda okuduklarımızın anlamını kısa da olsa anlayabilmenin yolunu aramaktır. Bunun en güzel çözümü ise lafzıyla beraber kısa da olsa bir meali takip etmektir. Hatta bir sayfa orijinal metni okuduktan sonra aynı sayfanın güzel hazırlanmış bir mealini okuyarak Rabbimizin bize gönderdiği bu özel mektubu daha yakından anlamış olmaktır. Bunun bir adım ötesi de okunacak cüzde önemli olan ayetlerin önceden bakılarak meal okunması esnasında kısa da olsa hatırlatılmasıdır. Yüce Mevla'dan bereketli ve verimli bir Kur'an mukabelesi geçirmeniz temennisiyle hepinize hayırlı günler diliyorum.